Amcamdan da şiddet, şiddet görüyorum. Okuldan bir gün eve geliyorum. Amcam beni arabayla gördü. Ara sokaktan geçtim ben. Gördüm amcamı ama kaçıyorum ara sokaktan. Arabayla duvarın arasında beni ezmeye çalıştı. Sırf onların istediği gibi gözükmedim diye. Ya okuldan eve geliyorum zaten. Yaptığım bir şey yok. Evin yolundayım. Ama kurtulamadım. Eve kadar gelip beni evin giriş kapısında çok feci bir şekilde tartaklayıp vurdu. Yani o kadar dövdü ki ben orada bayıldım. Yani dayanamadım artık. Hiçbir suçum yok. Kendimi ifade edemiyorum bile. Hani şu an kendimi böyle rahat ifade ediyorum ama bu fırsat verildiği için, eğer ki size o fırsat verilmezse kendinizi ne kadar ifade etmek isteseniz de edemiyorsunuz. Çünkü etrafınızdaki insanlar hem siz çocuk olduğunuz için size çok güçlü geliyorlar hem de size bu fırsatı tanımıyorlar. Ben ağzımı açamıyordum o dönemler. Ama içten içe parçalanıyordum. İstemiyordum. Bir gün okula gidiyorum diyerekten arkadaşlarla alışveriş merkezinde gezdik. Amcam da bunu öğrendi. Doğal olaraktan öğretmen orada bizi görünce bugün okula gelmedi ama çarşıda gördüm, haberiniz var mı diye amcama haber veriyorlar. O da beni o alışveriş merkezinin oradan gelip aldı. Ne işin var senin burada, nasıl okula gitmezsin? Arabaya bindirdi beni. Boş bir su var bizim o annemlerin yaşadığı yerde. Zaten oraya geceleri hep içen insanlar otururlar. Oraya götürdü beni ama yolda vuruyor, hakaret ediyor, öldüreceğim, bittin sen. Neler diyor, ben tir tir titriyorum, nereye gittiğimi biliyorum çünkü o yollar iyi yerler değil. Kimsenin görmeyeceği bir tarafa geçtik. Arabayı park ettik, tartaklaya tartaklaya götürüyor. Orada su akıyordu dedim ya, orada abdestini de aldı. Öldürecek ya benim. Bir de Allah'tan af dileyecek o şekilde. Abdestini falan aldı. Ben ama tir tir titriyorum yani. Amca ne olursun beni rahat bırak. Vallahi hiçbir şey yapmadım. Hani yalvarıyorum artık. Aklıma o an ne gelirse yani her şey dilime dökülüyor. Ama o korku, yani o korku anlatılmaz bir korkuydu. Oradan ondan sonra arkama beni öne çömeltti böyle. Ben arkamla şöyle kafamı tuttu ve bir tarafa çevirdi hızlı bir şekilde. Şuradaki damardan hart diye bir ses çıktı. Orada gözlerim kararmaya başladı zaten. Kurtarmam lazım kendimi. Kimse duymuyor çığlığımı. Çığlığımı duyan bir insan yok. Öyle bir yere götürdü. Yalvarıyorum, ne olur amca beni doktora götürün, bak kötü bir şey yapmadım. Namussuz diyor bana. Ben namussuzluk hiçbir şey yapmadım diyorum ya. Evlendirecekseniz de evlendirin diyorum. Bak vallahi hiç sesim çıkmayacak. Hani hiçbir şey yapmayacağım. Yani karşı bile gelmeyeceğim. Yeter ki canımı bağışla. En sonunda ne olduysa evlenme lafından sonra bir sustu. Yani bıraktı beni öyle şey yapmayı. Arabaya bindirdi, beni eve getirdi. Annem evdeydi.
Ama ben kendime gelemiyorum. Ne yemek yiyor biliyorum ne bir şey. Zangır zangır titriyorum. O korku seviyesi hala burada. O dönemi gerçekten hala şu an bile bakın ellerim falan titremeye başlıyor. Çünkü o an benim için ölümle kalım savaşıydı. Ve hiçbir suçum yokken.
Kaç yaşını anlatıyorsun Hülya?
Ben on üç yaşındaydım.
on üç yaşındaydın. Namus kavramı aslında ahlakla ilgili. on üç yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Aslında vicdanla ilgili. Çocuk namuslu olsun diye ölümle tehdit edip, canını acıtıp hani yaşatmak istiyoruz ya. Bir de sanki namus sadece kadınların meselesiymiş gibi. Erkeğin de kadının da meselesidir ahlak, vicdanlı olmak. Hani namus sadece aklımıza gelen kavramlarla ilgili değil ki, hayatla ilgili, canımızla ilgili, seçimlerimizle ilgili, kendimize güvenimizle ilgili ahlak. Nasıl dağıtabiliyoruz bir çocuğun bütünlüğünü?